on salise ile kurtardım arkadaşlar. Neredeyse alamıyordum kartını. Şimdi buradan iki tane fix, bir de paket açılacak. Belki oradan çıkar. otuz dokuz yaptı. Gelmedi. Gelmedi. Yaptı kırk. Evet, bir de buradan aşamadan da bir şey geldi. Seni de aldım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asphalt dokuz Legends oynayacağız. Asphalt dokuz unutuldu mu diye yazanlar için unutulmadı arkadaşlar. Böyle minik bir ara gibi bir şey oldu. Devam edeceğiz. Şimdi yakında on yedi Temmuz'da Asphalt dokuz bayağı bir değişecek. Asphalt Legends Unit yazıyor. Bakın burada zaten görüyorsunuz. Başlamadan önce iki Supercharger sezonu olacak diyor. on yedi Temmuz arkadaşlar iki tane sezon gelmiş. Ben girmedim. Bu ne zaman geldi bilmiyorum bile Supercharger sezonunu. Bir bakalım burada yeni beş mi? dört tane, beş tane ürünün resmi yok. beş tane Supercharger'lı araba gelmiş gelecek diyor güncelleme boyunca. Yenilikler, ee, birçok yeni özel etkinlik, Grand Prix, özel av, altın, destansı etkinlik ve bir kontrolsüz etkinliği olacakmış. Burada yine e, ne diyor bu? Özel etkinlik varmış. Kahraman Akademisi içindeki en sevdiğin ikonik karakterlerle yarış ve sekiz yeni çıkartma için sınırları zorla diyor. Burada Formula E'nin ikinci roundu diyor. Yani şimdi bu unit gelene kadar sürekli bir şeyler gelecek. on yedi Temmuz'da artık bayağı olmuş geleli altı gün kaldı diyor. Yani bir haftadan fazla olmuş. Belki daha fazla olmuş. Biz tabi o ara girmediğimiz için göremedik. Şimdi bugün ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Oynayın dediniz, girdim arkadaşlar. Ne var ne yok bir kontrol edeceğim. Bayağıdır girmemiştim. Şimdi şu ödülümü aldım. Sponsorlukları geç. Sezon görevlerinde bir şey yok çünkü bir şey yapmadık. Araba maraba eksik. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Vallahi bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi benim bayağı jetonum varmış. Allah Allah. Nereden geldi o jeton ya? bin sekiz yüz elli sekiz jeton var diyor. En son bir şey mi kastık biz? Hatırlamıyorum. Vallahi şu an hatırlayamadım. Bilemedim. Neyse dur bakayım. Şimdi Aston Martin Vantage şurada bir, bir dur sakin. bin iki yüze bir şu arabanın bir tane kartını aldım. Elimizde kalsın. Öyle gördükçe ben alıyorum arkadaşlar. Başka hemen Nissan G T R paketi varmış burada. Daha sonra Kahraman Akademisi kart paketi var. Aspark geliyor, Glickenhaus var. Diablo var. Çok da güzel arabalar yok. İkide ne varmış? Chiron var. Jaguar var. Carrera var. Yani bakıyorum dokuz yüz Apex var. Artura var. Çok da bir şey yok gibi ya. Yani öyle aman aman bir e, paketler yok gibi ama alırız muhtemelen bugün bir şeyler. Burada yine ne diyor? kırk altı kat, kat daha karlı bir şey. D sınıfının biraz bir araçlarını falan veriyor.
Hani bayağı bir şeyler gelmiş gitmiş de şu an bugün ne yapacağımız konusunda çok bir fikrim yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Şu şeye bir geleyim ben. Biz bir hangi arabayı açmıştık ya en son? Dur bakayım bir saniye. Ee, nerede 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 bir dakika bir dakika hemen bakacağım, bir emin olayım. Koenigsegg, Koenigsegg Regera'yı açtık. Evet. Onun dışında bir araç daha böyle süper bir arabayı açmıştık diye aklımda kalmış ama hemen şuradan bakıyorum. Yok. Regera'ymış. Ben aklımda bir Bugatti mi açtık falan diye bir şey kalmış ama yanlış düşünüyormuşum. Bugatti falan açmamışız. Şimdi bugün önce bir kariyerde bir kontrollerimizi yapalım. Ne eksiğimiz var? Nerede kaldık? Oyunun yüzde yetmiş üçü bitti zaten bildiğiniz üzere. Buradaki son yarışımız Bentley Mulliner diyor. Aslında şöyle bir şey yapabilirim bugün. Bizim bir tane şeye ihtiyacımız vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Neydi o arabanın ismi? Ferrari Roma'nın lazım olduğu bir yarış var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım abi. Ferrari Roma'yı istiyordu bir yerde çünkü. Eğer o Ferrari Roma'yı isteyeni bulursa kart paketi vardı. Kart paketini satın alırız Ferrari Roma'nın. Belki arabayı çıkartırız. Oynarız diyeceğim de nerede bulacağım ki abi şimdi ben o Ferrari Roma'yı? Bu neymiş? Cadillac C N Concept diye bir araba. Avrupa sezonunda bir tane kalmış bizim yine. Aston Martin Victor lazımmış. İşte takip etsek günlük ya da kontrollü elbet bunları yapardık şimdi ama işte olmuyor arkadaşlar. Bir sürü şey var yapılacak. Hangi biriyle uğraşayım? Şimdi bunu biz maxlamışız ama araba ona rağmen yetmemiş. Niye? Demek ki Allah Allah. Harbiden niye öyle olmuş? Ben bir şey kaçırıyorum. iki bin iki yüz seksen bir kademe. Bizimki iki bin iki yüz otuz ikide kalmış. Bir şeyini yüklememişiz biz bunun. Ha, şu eksik mesela. Mesela bunu taksak kaç veriyor bu bu şey? Bu yazıyordu bir yerde ya. Burada ne eksik? Ha, full şu paketlerden lazım. Kartlardan lazım arkadaşlar. Burayı oynayabilmek için yani. Hadi burayı oynadınız. Burada ne yapacağız? Burada daha iyi, en azından bunu oynayabiliyormuşuz. Hadi bunu da oynadık diyelim. Buradakini göremiyoruz artık. Bu da bayağı uzunmuş. Ama dükkanda sanki şey vardı ya. Ben de şunu alayım bir. Dükkanda ee, bir bakacağım. Bir şey gördüm. Emin değilim. Şu neydi? Ha, bu Porsche dokuz yüz on birmiş. Evet. İyice böyle kapana sıkıştık. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz diye bakınıp duruyoruz. Çünkü e, araba yok. Kart yok. İlerlememiz yavaşladı. Durdu bir nevi. Şu Ferrari Roma'yı bulmaya çalışıyorum. Bizim bir yerde Ferrari Roma vardı ya. Nerede o yarış? Ya o yarışı yapmadık mesela biz ama Ferrari Roma'yı şu an göremedim.
Anlamadım. Ha burada var mesela. Ha Ferrari Roma ile kaç var? Ondan sonra buraya geliyor. Yine Ferrari Roma var. Abi Ferrari Roma bizim kaç tane lazım? Kaç mı? Kaç var bizde? sekiz tane var. elli beş tane lazım. Çok fazla lazım. Araba avı varmış şu an. Bir tane buradan alsak. Ford G T beş. Cadillac bizde yok. Ford G T bizde var mıydı? Ford G T bizde var mıydı? Ford G T yok bizde ya herhalde. Varmış pardon. Hadi beş de ondan alsak. beş buradan toplayabilsem. Bir tane buradan alsam altı kart yapar. Yine yetmez. Burada e, jetonlar var. Yapabilecek bir şeyler var mı? Kart alabileceğimiz, araba alabileceğimiz bir şeyler var mı diye kontrol ediyorum etkinlikleri falan. Daha sonra bir yoluna bakacağız. Şu gıcık araba açamadık bir türlü. Çünkü günlük takip edip o kendi araba ve etkinliği var onun. üç beş tane kart topluyorsun her seferinde. Onları takip etmek lazım ki alabilirsiniz. Şunları da aldım. Biraz da şurada bir tane var. Dur yapacağız bir şey. Dur yapacağız. Halledeceğiz, bir şeyler yapacağız şimdi. Bir geri geldim. Burada bir şey mi geldi? Bir tane jetonum var. bin sekiz yüz altmış üç tane jeton biriktirmişiz şu ana kadar. O zaman şöyle son sezona doğru bir geleyim ben. Burada mesela bir yarış eksiğimiz var. Ha, bu araba üç binlik bir, bize en az Ferrari e, F sekiz Tributo veya da Stradale lazım ki burayı bitirebilelim. Bunları da bizim kartlarını falan bulmamız şu an çok zor arkadaşlar. Bunun çizimini nereden alacağız? Zor, anca böyle gelecek dükkana falan da anca öyle. Bunu bir bırakıyorum. Geç bunu. Mesela şurada bir yarış kalmış bizim. Niye yapamamışız bunu? Çünkü Aston Martin Vantage G T on iki. Bu arabanın ben biraz önce kartını mı gördüm ya? Dur bakayım tekliflerde. Sanki ben bunu gördüm bir yerde. Sanki gördüm gibi geliyor. G T on iki burada var ama abi iki yüz otuz dört çok yüksek istiyor. Şunlarda var mıydı sanki? Burada bir yerde G T on iki mi çıkartıyorduk? Sanki öyle bir aklımda yanlış mı hatırlıyorum? Starway'lerde olmaz. Burada olmaz. Burada, burada da olmaz. Demek ki yanlış hatırlıyorum.
Bu da kaldı. Ya bu arabayı da toplamamız epey bir zaman alır. Bayağı zaman alır hem de. Şimdi McLaren'da hiçbir şeyimiz yok. Bakın McLaren'da hiç yapamıyoruz. Ya McLaren bizde araba yok, McLaren'la alakalı bir şey. Bu sezona hiç başlayamıyorum. Ferrari kaldı. E başka da bir şey yok abi zaten. İleriye gidemiyorum ki ben. Ya şu an sezonda Sunrisers var mesela. Sunrisers'ta da kalmışız. Mesela Huracan lazım. Bu da yok. Bu da yok. Yani görüyorsunuz baya baya zor. Mesela Porsche'de ne eksiğimiz varmış? Bir bakalım buna. iki dört yüzlük bir araba lazım Porsche'de. O da bizim zaten e, arabalarımız üç yıldızlı var. Bunlar da yetmiyor arkadaşlar. Peki Cayman'ı biz fulllesek ne olur? Fulllesek de yine olmaz abi. Yine olmaz. Yani iki dört yüz kırk altı nasıl yapacağız ki biz? Ha, diğerlerinden açık olması lazım gerçi, doğru. Yani bir dokuz yüz on sekiz Spider olsa ya da ne bileyim başka bir araba olsa mesela Porsche'de de ufak ufak ilerleyebilirdik. Bu da yok. Durum tespiti yapıyoruz arkadaşlar şu an. Experience sezon var. Deneyim sezonu. Burada da bizim Terzo Millenio'ya ihtiyacımız varmış. Ama Terzo Millenio'da bir tane bile kartım maalesef yok. Ee, İtalyan sezonunda ne dedik? Roma lazım. Hadi gelin şu Roma'nın kart paketlerini biraz alıp şu arabayı bir çıkarmayı deneyelim en azından. Tamam mı? İtalyan sezonu. Eksiğimiz fazla. Yani gerçekten fazla. Bulabilir miyiz? Toplayabilir miyiz bilmiyorum. Oo, ne kadar güzel bunlar. Vay vay vay. Çok güzel çıkartmalar var yalnız. Aşırı iyi duruyordu. Buralarda bir şeyler var mı? Sizi geçiyorum. Sizi de geçiyorum. Şu an parayla alanlar değil. Bizim jetonla alınacaklara bakacağım önce. Şunları bir kontrol edelim bir. Ne var? G T R var. Bunları geç. Bunları geç. Bunları geç. Geç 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 geç. Aspark Oval. Chiron gelmiş. Bunlar da geçiyorum. Abi ne kadar çok şey gelmiş öyle ya. Üf. Dünyanın paketi gelmiş. Etkinliği gelmiş. Bir şeyleri gelmiş. Aa, S F doksan var burada. Bu neymiş? S F doksan değil mi? iki yüz doksan altı G T B mi yoksa? Ha, iki yüz doksan altı G T B'ymiş ya. Ben F sekiz sandım ya. Buna da S F doksan sandım. Bunu da geç. Şimdi bizim burada yapacağımız tek bir şey var. Abi Ferrari Roma'nın kart paketlerinden çıkarabileceğimiz kadar Roma paketi çıkarmak. Beşliyi aldım abi. Haydi bakayım. Beşli. Onlu yok. İlkinden iki Artega diye bir araç. Geç. Çöp. Bir tane Sarte. Üç tane Roma geldi.
Devam. Almaya devam abi. Haydi bakayım. Bir beşli paket daha aldım. Jetonları komple bitireceğim arkadaşlar. Jeton bekletmeyi sevmiyorum. Bir tane Spider geldi. İki tane Alfieri. Üç tane Artega. altı tane Salla. Üç tane daha Roma geldi. Toplam altı tane Roma toplayabildik şu ana kadar. Bir on beşli lazım bize arkadaşlar. on beşli gelmezse öyle üç üç bitmez bu Roma'nın kartları. Bir on beşli lazım. Bir on beşli lazım. Hadi on beş. on beşli lazım. Gel bir on beşli. Üçlü geldi. Etti on yedi. Biz bunu pek toplayabileceğiz gibi durmuyor ama en azından deniyorum arkadaşlar. Denemek de bir şeydir. Şimdi ilki çöp abi. üç yüz yetmiş Z mi kaldı? Volkswagen mi kaldı ya? Artega. Geç. Çöp. Gel bir on beşli. İşte bu ya. on beşli geldi. otuz iki yaptık. Tabi on beşli geldiği zaman bitmedi ya her şey. otuz iki oldu daha. Yani nereden baksan yirmi üç tane eksiğimiz va-, daha var. Şimdi bundan bir on beşli daha koparabilmem lazım benim. Bir on beşli daha lazım arkadaşlar. Bir on beşli daha gelirse av, etkinlik avı var ya araba. Orada belki bir on beş gel ya. üç geldi gele gele. Hadi bir on beş. üç üç altı geldi. otuz sekiz yaptı arkadaşlar. O zaman bir tane daha açayım şöyle. Tekli açacağım mecbur. Bir on beşli gelse çok güzel olacaktı ya. İki tane de Artega geldi. Şu an için şöyle yapalım. Ferrari Roma'da e, etkinlikleri var biliyorsunuz şurada. Biraz Ferrari Roma kasalım. Gelin. Bu neydi? Ferrari Roma. Bu ne? Apex. Bu Ferrari Roma. Hadi bakalım. Biraz Ferrari Roma oynayalım. O zaman Ford G T'yi alayım ben. Çünkü Ford G T'ye beş tane veriyor. Ama işte Ford G T ile ben istediği süreyi yapabilir miyim onu bilmiyorum. Neredesin Ford G T? Heh. Gerçi biz bunu maxlamışız. Yaparız herhalde ya. Yaparız bence. Dur bakalım. Bugün Roma'ya çalıştık paso. Gittik bin sekiz yüz jetonu Roma'ya verdik arkadaşlar. Çünkü şu an yapacak başka bir şeyim yok oyunda. Yani ilerleyemiyorum. İlerlemek için araba lazım arkadaşlar. O yüzden en alınabilecek Roma'nın paketleriydi. Roma'yı aldım. O da işte kaç tane topladık ki? on beşli çıktı. altı, yirmi iki, otuz tane falan toplamışızdır. Yine iyi. Yani otuz tane paket aldık. Şey kart aldık. Ama tabii daha eksiğim var maalesef. Asphalt dokuz özleyenler için böyle değişik karman çorman durum tespiti yaptık bayağı bir. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye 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 şu an için devam ediyoruz. Benim tabii şu an kartları alabilmem lazım. kırk altı saniye falan demişti sanırım. Ben bu arabayla kırk altı yapamam gibi gözüküyor şu an. Yani ya da yapabilir miyim acaba? Bilemedim.
kırk. kırk bir dokuz. kırk altıydı aklımda olan. Belki kırk altı değildir ama Ford G T'ye istediği. Bir buradan aldık. Buradan aldık. İyi, kırk ikiymiş. on salise ile kurtardım arkadaşlar. Neredeyse alamıyordum kartını. Şimdi buradan iki tane fix. Bir de paket açılacak. Belki oradan çıkar. otuz dokuz yaptı. Gelmedi. Gelmedi. Yaptı kırk. Evet, bir de buradan aşamadan da bir şey geldi. Seni de aldım. Şimdi burada e, efsane kartta D B on ikinin D B on iki bizim D B on iki değil değil mi ya? G T on iki idi o. Ay, o G T'ydi. Aston Martin lazım olan Vantage. Aynen o değil. iki yüz doksan altı G T B'yi bize verecek eğer kart paketimiz, şey, efsane kartımız olsa, gerçi vermiyor ya. beş altı tane var. Burada D B S Superleggera var. altı tane. D B on iki geliyor. Bu garip bir araba geliyor. Aslında tam da vermiyor ya. Ufak tefek paketleri, kartlarını veriyor yani. Evet, çok da vermiyor arkadaşlar. Neyse biz devam edelim şurada oynamaya. kırk iki bizim en üst noktamız. Yani kırk ikinin üzerinde bitirmemem lazım arkadaşlar. Kıl payı geçtim. kırk bir nokta dokuzda bitirdim yarışı. Daha iyisini yapmam lazım. Yoksa Ford G T'nin şeylerinden, e, yarışlarındaki kartları alamam Ferrari Roma için. Haydi bakalım. kırk ikiyi geçmemem lazım. Aracımız max. Evet, şu an bile zaten batırdılar. Şu an kırk iki gitti. Bu, abi şu an kırk iki gitti resmen ya. Sıkıştırdı duvara muvara beni. Abi yapmayın ya. Şu kırk ikiyi kaçırmamamız lazımdı. Yani zaten, e, biletler var sınırlı sayıda. Onları geçmemem lazım. Ama şu an resmen bizi mahvettiler. kırk ikiyi bilmiyorum. Bu sefer yetişemeyeceğiz gibi duruyor çünkü. Evet, bu sefer muhtemelen yetişemeyeceğim gibi duruyor. Ama bakalım, otuz dokuz oldu, kırk oldu, kırk bir oldu. Ya o arabanın bizi sıkıştırması mahvetti ya. Boşa gitti bir tane biletimiz. Etkinlik biletimiz boşa gitti. Bak alamadık, kırk iki istiyor. Sıkıştırdı ilk başta bizi orada. Onun yüzünden gitti. Belki bunlardan çıkar. Telafi etmiş oluruz. Çıkmadı. Çıkmadı. Çıkarsa zaten şaşarım. Bir tane iki yüz doksan altı G T B'nin kartını alıyoruz. Bir tane varmış. <laughs> İki olmuş. Abi bu ne ya? Şu Asphalt, e, Asphalt Unity merak ediyorum. Şimdi geldiğinde bakacağız. Nasıl bir şey oluyor? Sistem falan bayağı değişecek. Görüntü, menü, her şey değişiyor bayağı. Az kaldı. sekiz günümüz var. Geldiğinde güncelleme gelir gelmez oynayacağım. Söz. Ee, bakalım nasıl olacak? Asphalt Legends Unity. Bambaşka yeni bir oyun değil arkadaşlar o. Büyük bir güncelleme gibi düşünün. Yeni bir oyun gelecek gibi sanmayın. Yeni bir oyun gelmiyor. Büyük bir güncelleme.
Yeni oyun olsa adı X olur zaten. Hani Asphalt on olur ismi ki Asphalt onun gelmesi çok sürer. Ki planda bile yok. Planda olsa böyle bir büyük bir unit güncellemesi gelmez zaten. Şimdi yine, yine hızımız iyi değil. Yine hızımız iyi değil. Bizim biraz şu anda kırk iki yapma ihtimalimiz çok düştü gibi geliyor. Evet, orada çarptım. Bu sefer iyi. Bu sefer iyi. Şunlardan çıkmıyor ya. Ya çok oynamanız lazım arkadaşlar. Şurada da var mesela. Bak, Cadillac olsa beş de bundan toplardık. Cadillac yok bizde o araba. O yüzden birazcık sıkıntı. Şimdi gelsin. Bir tane gelecek kesin. Şundan gelir mi bilmiyorum. Hadi ya bir tane çık be. Çok mu zor ya? Yok abi çıkmıyor. İki tane buradan paket gelecek. Şuradan sizi alalım. Çöp. Ne çıkacak? Çöp çıkacak bize. Çıka çıka çöp çıkar. Hadi yine Ford G T ile devam edelim. Bundan sonra bir tane daha oynayacağız. Biletimiz bitiyor artık. Etkinlik oynayamayacağız. Ondan sonra bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Videoyu da bitirebiliriz. Çünkü yapacak bir şey yok gerçekten. Öyle kaldık. Kariyeri ilerletemiyorum arkadaşlar. Araba yok. Haydi bakalım. kırk ikiyi düşmeyelim. Ya bir gideyim ya. Bir gidin abi. Bir bırakın bir gideyim rahat rahat ya. Abi öyle de tıkandık ki yani. Çok fazla araba istiyor ve birçok araba bende hiç kartı bile yok. Bırakın toplamayı, kartı bile yok. Ya gerçekten çok kötü. Nasıl tamamlayacağız bilmiyorum. Ama elbet tamamlayacağız. <laughs> Ya belki bu sene, belki iki sene, belki üç sene ama bitecek yani, merak etmeyin. Onda sıkıntı yok. Orada biraz hata yaptım. kırk iki gelir mi? kırk, kırk bir son anda geldi. Güzel. Son anda topladık. Tabii bunlardan hiç ümidim yok benim. Bunlardan kart mart beklemiyorum ben çıkacağını. Dur bakalım ne gelecek. Hızlı basacağım bu sefer. Gelmedi. Toplam kırk iki mi oldu? Son hak. Artık biletimiz bitiyor arkadaşlar. Sıfırlandı. üç dakika sonra yenilenecek. Bakalım. Bir on beşli daha çıksaydı ne olurdu ya? Çok güzel olurdu, o bölgeyi bitirirdik belki bugün. Harika olurdu ama bir on beşli aldık. Bir üçlü, bir iki üç, iki x üç yaptık falan. Gaza basmayı unuttum.
Çıkartamadık. Hedefim bugün Roma'yı alabiliriz diye düşünüyordum ama olmadı. Başka ilerleyecek yarış da yok. Mecbur etkinlikte Roma paketi, Roma kartı kasıyoruz şu an. Birazdan bir de belki şey yaparız. Bir iki tane de o gıcık bir araba var ya ya. Çok tuhaf bir araba. Sarı olan var ya. Oyunun başından beri bizim o arabayı e, şeyimiz var. Açamadık bir türlü. Etkinliklerini sürekli takip etmek lazım. Haftada bir geliyor. Bunlardan da üç dört tane falan kasabiliyorsun. Sürekli takip etmediğim için de onun şeylerini toplayamadım. Yine topladım yani. Az kaldı ama fullleyemedim en azından. Boşa gitti bu arada bu da. Alamadık. Bunlara bakmayın. Bunlardan bir şey çıkmaz abi. Hiç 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 düşünmeyin bile. Bir şey gelir mi diye. Çöp. Çöp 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 bunlar. iki bin geliyor bir de para. iki bin nedir ya? Bir on bin yirmi bin gelsin bari para. Bir tane D sınıfı Joker kartımız var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim D'lerden yükseltmemiz gereken bir şeyler varsa onlara biraz Joker kart basalım. Mesela i sekiz. Dur, i sekiz kalsın. i sekiz dışında bir şey yoksa i sekize basacağım o kartları. Bunlar var. Bunlar var. Geçiyorum. Geçiyorum. Tamam. i sekize ben o Jokerleri i sekizde kullanayım bir kısmını. Hemen gelelim abi. iki tane varmış. iki yıldız D'den iki tane var. otuz yaptık bunu. Şimdi bir de bir yıldız D'ler var. Onları da kullanacağım. Onları da biz hadi gelin Project Black'te kullanalım. Infinity'ye kullanalım bir tanesini. üç tane kalacak. Bunu biz bir direkt iki yıldız yaptık bile kafadan. Tamam mı? Bu hazır. Yıldız yükselt dedim. Garajımızın seviyesi de artıyor bu sayede. Garajımız da on dördüncü seviyede. Biraz da buradan atlama yaptık. İki tane paketimiz var. Bunları geçiyorum. Bizim garajımız kaç? Dur, şunlara bakamıyor muyum buradan? Garaj seviyesi on dörtte elli üç bin. Oho! <laughs> Bizim garaj puanımız elli üç bin ve istediği puan iki buçuk milyon arkadaşlar. Bitmişiz biz. iki buçuk milyon için bizim herhalde S sınıflarından bir sekiz dokuz arabayı açarsak belki. Belki. Onun dışında çok zor. Böyle bakıyorum da gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu iş gerçekten zor olacak. Ama yapacağız. Canınızı sıkmayın, halledeceğiz. Şimdi bunu bitirdik abi artık. Burada bize ekmek yok. Şimdi şurada McLaren Artura'nın kartlarını mı veriyor? Ne veriyor? Bir tane buradan alırız fix. Ha, bu sadece sezon kartı olanlara mı?
Dur bakayım. Ha, şu gıcık araba. V L F Force V Force bir V on. İki tane buradan alırım şimdi. Gerisinden bir şey alamam. <laughs> Abi olaya bak ya. Bir de bir tane var. Bak şunlar olsa belki oradan da bir ilerleme yaparız ama o da yok zaten. Hadi biraz da oynayalım diyecektim de nereye oynuyorsun abi? Nereye oynuyorsun ki? Senin biletin bitmiş. Oynayamazsın. Kaldım böyle. Sezon etkinliklerinde buradan bir şey yapacağımız yok. Çok oyunculu geç etkinlikte başka. Gerçi başka ne abi, biletim yok benim. Şu an bitti arkadaşlar. <laughs> Asphalt dokuz bugün bitti. Yani eksikleri çok tamamlamak istiyorum. Ama gerçekten ilerleyemiyoruz. Bak şunu bir bitirebilsek. Bu arabayı abi çok zamandır uğraşıyorum. otuz bir tane anca toplayabildim. Mesela bunu açarsak burayı bitiririz. İnşallah şurada başka bir şey istemiyordur. <laughs> İstiyorsa yine sıkıntı. Şu Hot Wave var ya. E, bu sezonu açarız. Burada da oynarız. Daha buralar var. Hep birer tane kaldı ama ya. Son yarışlar kaldı hep. Bentley, Mulliner, Bakalar diye basalar mı bakalar mı? Şu araba lazım mesela. Bu da yok. Bunun bir ara kartları geldi. Alamadık o an. Ee, yani şu an kaldık arkadaşlar. Asphalt dokuz. İşte size Asphalt dokuz ama yapabileceklerimiz bu kadar maalesef. Asphalt dokuz Unit gelince belki bir şeyler gelirse ilerlememizi sağlayacak. Oynarız. Ben yine bu ara etkinliklerde şu V L F'yi açmaya çalışacağım. Açarsam onun sezonunu bitiririz. Ya da bir şeyler gelirse bakarız artık. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.